Herkese merhaba. Mühendislik tarihinin en gizemli ve en çok tartışılan konularından birine, evet, Edwin Gray'in EMA motoruna yapacağımız bu derinlemesine teknik analize hoş geldiniz. Bu anlatımda efsanelerin ve iddiaların bir adım ötesine geçip, patentlerin, teknik raporların soğuk satırları arasına dalacağız. Birlikte bu makinenin ardındaki fiziği ve mühendisliği deşifre etmeye çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. Ama başlamadan hemen önce, biliyorsunuz bu tür gerçekten detaylı içeriklerin devamının gelmesi için desteğiniz çok önemli. Eğer daha fazla böyle ayrıntılı analizler görmek isterseniz, lütfen ilgilendiğiniz, merak ettiğiniz konuları yorumlarda bizimle paylaşın. Beğenmeyi ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Sizin bu desteğiniz, bizim bu gibi karmaşık konuların en dibine kadar inmemiz için en büyük motivasyon kaynağımız. İşte her şey bu cümleyle başlıyor. Düşünsenize, 1970'lerin ortası, dünya petrol kriziyle boğuşuyor ve biri çıkıp diyor ki, elimde fosil yakıta ihtiyaç duymayan, atık üretmeyen ve hatta kendi enerjisini geri dönüştüren bir motor var. Bu sadece yeni bir icat değil, adeta bir devrim ilanıydı. Peki bu akıl almaz iddiaların arkasında yatan teknoloji neydi? Gelin şimdi bu sır perdesini aralamaya başlayalım. Peki, bu teknik dekonstrüksiyon boyunca izleyeceğimiz yol haritası ne olacak? Önce Gray'in patentine dayanan o radikal iddiasını bir inceleyeceğiz. Sonra motorun kaputunu açıp mekanik ve manyetik anatomisine bakacağız. İşte asıl olay burada başlıyor. İşin sırrı olduğu söylenen o meşhur elektroradyant olayını ve bu gücü nasıl kontrol ettiklerini ele alacağız. Tabii ki en tartışmalı konu, yani enerji geri kazanım döngüsünü de masaya yatıracağız. Son olarak da belki de bu cihazın bir motordan çok bir enerji transdüsörü olup olmadığı sorusuyla finali yapacağız. O halde hiç vakit kaybetmeden konunun kalbine inelim. Analizimizin temel taşı Edwin Gray'in 1975 tarihli 38.954.088 numaralı Amerikan patenti. Bakın, daha belgenin başlığı bile bize çok şey söylüyor. Ve en baştan şunu netleştirmemiz lazım. Bu belge, bildiğimiz anlamda basit bir motoru değil, bir enerji transdüserini, yani bir enerji dönüştürücüsünü tanımlıyor. İnanın bana, bu küçük ayrım bütün teknolojiyi anlamak için en kritik anahtar. Patentin başlığı motorun çalışma prensibini aslında tek cümlede özetliyor. Darbeli kapasitör deşarjlı elektrik motoru. Bu ne demek? Geleneksel elektrik motorlarından temel farkı şu. Orada sürekli bir elektrik akımıyla manyetik alan yaratılır. Buradaysa bir kapasitörde biriktirilen yüksek voltaj, anlık şimşek gibi güçlü darbelerle elektromıknatıslara boşaltılıyor ve tork bu şekilde elde ediliyor. Sürekli bir itiş değil, anlık ve güçlü bir tekme gibi düşünün.
Şimdi makinenin kendisine, yani fiziksel yapısına, donanımına geçiyoruz. Çünkü teoriyi anlamak için önce o teorinin hangi mekanik yapı üzerinde can bulduğunu kavramamız şart. Motorun kalbine, yani rotoruyla statoru arasındaki o hassas dansa yakından bakacağız. Patent şemalarına baktığımızda motorun temel yapısının ne kadar zekice tasarlandığını görüyoruz. Ortada ana şaft üzerinde dönen ve üzerinde elektromıknatıslar taşıyan bir rotor kafesi var. Bunu bir çember gibi saran sabit stator elektromıknatısları ise iç bükey, yani içe doğru kavisli. Rotorun yüzeyleri de dış bükey, yani dışa doğru kavisli. Peki neden böyle garip bir geometri? Çünkü amaç, rotor dönerken aradaki hava boşluğunun hep aynı kalmasını sağlamak. Böylece manyetik güç kayıpsız bir şekilde aktarılıyor ve o kilit an, yani hizalanma anı, bu iki parçanın tam karşı karşıya gelip yüksek voltaj darbesinin ateşlendiği o mikrosaniyelik an. İşte burası çok kritik. Geleneksel motorlar genellikle mıknatısların zıt kutuplarının birbirini çekmesi prensibiyle çalışır, değil mi? Gray'in motoru ise tam tersi bir dinamiğe dayanıyor. İtme. Deşarj anında hem rotordaki hem de statordaki elektromıknatıslar aynı anda aynı kutupla enerjilendiriliyor. Yani ikisi de kuzey-kuzey veya ikisi de güney-güney oluyor. Bu da rotorun statordan inanılmaz bir güçle itilmesine ve adeta ileri doğru fırlatılmasına sebep oluyor. Çekme yok, saf itme gücü var. Peki, iyi, güzel de bu muazzam itme gücü nereden geliyor? Geleneksel elektrikle bu kadar verimli ve soğuk bir güç elde etmek gerçekten mi mümkün? İşte bu bölüm, Gray'in icadının kalbindeki en tartışmalı, en gizemli fiziksel prensibi, yani o meşhur elektroradyant olayını mercek altına alıyor. Şimdi bu slaytta gördüğünüz şey aslında temel bir elektromanyetizma denklemi. İndüklenen voltaj, indüktans çarpı akımın zamana göre değişim hızıdır. Gray'nin sisteminin bütün sırrı aslında bu denklemin en sonundaki di bölü dt terimini, yani akımın ne kadar hızlı değiştiğini manipüle etmek üzerine kurulu. Tabii ki bu denklem ideal bir dünya için geçerli. Gerçekte sistemdeki kaçak kapasitans, direnç gibi faktörler voltajın teorik olarak sonsuza gitmesini engelliyor. Ama yine de ortaya olağanüstü yüksek bir tepe değeri çıkmasını sağlıyor. Bakın teorik olarak neler oluyor. Yüksek voltajla doldurulmuş bir kapasitör bir bobin üzerinden boşalmaya başladığı anda akım aniden ama gerçekten aniden nanosaniyeler mertebesinde kesiliyor. Denklemimize geri dönersek paydadaki zaman değişimi dt neredeyse sıfır olduğunda sonuç, yani voltaj VL akıl almaz bir değere fırlıyor. İşte iddiaya göre tam bu anda bildiğimiz elektron akışından farklı bir şey oluyor. İletkenin yüzeyinden dikey olarak yayılan Hertz dalgalarına benzemeyen soğuk ve radyant bir enerji salınımı tetikleniyor. Gray'in teorisinin temeli işte bu.
Ve bu slide olayı harika bir şekilde özetliyor ve tarihsel bağlantıyı kuruyor. Gray'in bu sırrı aslında sıfırdan yapılmış bir keşif değil. Bu Nikola Tesla'nın ta 1890'lardaki bozucu deşarj ve radyant enerji deneylerinin alınıp doğrudan bir mühendislik uygulamasına dönüştürülmüş hale. Tesla, DC akımını aniden kesmek için manyetik kıvılcım aralıkları kullanıyordu. Gray ise bu prensibi alıp modernize ederek patentlerinde dönüşüm elemanı anahtarlama tüpü dediği parçayla bunu başarmış. Tek fark amaçlarıydı. Tesla kablosuz enerji iletmek istiyordu. Gray ise bu enerjiyi alıp tekerleği döndürmek. Şimdi bu yapının nasıl kontrol edildiğine geçelim ve bunun üzerine nasıl bir sistem inşa edildiğini görelim. Çünkü o inanılmaz enerji darbesini yaratmak işin bir boyutu. Ama onu hassas bir şekilde zamanlamak ve tam doğru noktaya yönlendirmek, işte bu Gray'in çözdüğü asıl mühendislik meydan okumasıydı. Motorun beyni, programlayıcı ya da komütatör denen bu parça, işlev olarak eski tip arabaların distribütörlerine o kadar çok benziyor ki. Görevi ne? Kapasitörde depolanan o yüksek voltajlı enerjiyi alıp, rotorla statorun mükemmel bir şekilde hizalandığı o mikrosaniyelik anda doğru elektromıknatısa ateşlemek. Bu mekanik deha tüm sistemin İsviçre saati gibi senkronize çalışmasını sağlıyor. Peki motorun hızı ve torku nasıl ayarlanıyor? Bu da yine dahiyane ama basit bir mekanik sistemle yapılıyor. Bir tür kavrama mekanizması düşünün, ateşleme anını rotorun pozisyonuna göre çok hafifçe ileri veya geri alabiliyor. Patentte belirtilen o artı eksi 6 küsür derecelik minik zamanlama kaydırması, motorun gücünü ayarlamaya yetiyor da artıyor bile. Ve burada çok kritik bir nokta daha var: darbenin süresi. 100 mikrosaniyeden bile daha kısa olan bu anlık enerji patlaması, bobinlerin ısınmasına fırsat bile bulamadan işini bitiriyor. İşte motorun neden soğuk elektrikle çalıştığının sırrı da bu. Ve geldik EMA motorunun en devrimsel, en kışkırtıcı ve en çok tartışma yaratan iddiasına, harcadığı enerjinin çok büyük bir kısmını geri toplayıp kendi bataryalarını şarj edebilme yeteneği. Bu bildiğimiz termodinamik kurallarına adeta meydan okuyan son derece radikal bir iddia. İşte en can alıcı nokta bu. O dönemin mühendislerinden Richard Hackenberger tarafından hazırlanan teknik rapora göre sistemin manyetik alanlar çökerken ortaya çıkan enerjinin, yani geri EMK'nın %99'una kadarını yakalayabildiği iddia ediliyor. %99! Bu neredeyse sıfır kayıpla enerji geri kazanımı demek ki. Mevcut fizik bilgimizle açıklamak pek de kolay değil.
Peki bu geri kazanım döngüsü kağıt üzerinde nasıl işliyor? Şöyle, radyant enerji darbesi elektromıknatısı ateşliyor, işini bitiriyor ve darbe bittiği an bobindeki manyetik alan aniden çöküyor. Bu çöküş, geri EMK dediğimiz yüksek voltajlı bir enerji tepesi yaratıyor. İşte Gray'in sistemi bu enerjinin havaya karışıp gitmesine izin vermek yerine özel devrelerle onu yakalayıp şarj için doğrudan bataryalara geri gönderiyor. Hatta daha da ileri gidip bu 60 ila 120 amperlik anlık ve yüksek akım darbelerinin bataryaların iç kimyasını onararak ömürlerini uzattığını bile iddia ediyorlar. Bu inanılmaz iddia, sistemi tanımlamak için kullanılan formüle de yansıyor. Bakın, klasik fizikte bir sistemde çıkan enerji her zaman giren enerji eksi kayıplardır. Yani giren enerjiden az olmak zorundadır. Ama burada sunulan formül çok farklı. Çıkan enerji, giren enerji artı eter enerjisi eksi kayıplar. Formüldeki o gizemli E eter terimi, sistemin açık bir sistem olduğunu, enerjiyi sadece bataryadan değil, aynı zamanda çevreden, boşluktan çektiğini ima ediyor. Tabii şunu belirtmek lazım, eter günümüz fiziğinde geçerliliği olmayan tarihsel bir kavram ama Gray'in teorik çerçevesinin tam merkezinde yer alıyor. Tüm bu karmaşık teknik detayları bir araya getirdiğimizde belki de en başından beri yanlış soru soruyorduk. Belki de bu cihaza geleneksel bir motor gözüyle bakmak yaptığımız en temel hataydı. Şimdi analizlerimize dayanarak gelin şu cihazı bir yeniden çerçevelendirelim. İşte nihai ve en önemli ayrım burada yatıyor. Geleneksel bir motor nedir? Elektrik akımını mekanik torka çeviren kapalı bir sistemdir. Gray'nin patent ve teorilerine göre EMA motoruysa geçici bir yüksek voltaj olayını, yani o radyant enerjiyi tetikleyip bunu mekanik torka çeviren bir transducer'dır, bir dönüştürücüdür. Enerjiyi sadece bataryadan çekmekle kalmayıp iddiaya göre ortamdan da enerji çeken ve kendi enerjisini geri dönüştüren açık bir sistemdir. Bu temel bir paradigma farkı. Ve bu slide, peki madem bu kadar harika bir teknoloji, neden bugün her arabada yok sorusunun en somut cevaplarından birini veriyor. Bu motor, geleneksel motorlarda kullanılan o bildiğimiz lamine silikon çelik çekirdeklerle çalışamaz. Neden? Çünkü 10 ila 500 kHz gibi aşırı yüksek frekanslarda çalışan bu darbeler, standart bir çelikte devasa girdap akımı kayıplarına yol açar ve tüm o değerli enerjiyi anında ısıya çevirir. Bu radyant etkinin ortaya çıkabilmesi için elektriksel iletkenliği neredeyse sıfır olan manganez çinkoferritler gibi çok özel ve pahalı malzemelerin kullanılması mutlak bir zorunluluk. Ve sizi bu son kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyoruz. Edwin Gray'in motoru, enerji üretiminde üstü örtülmüş, bastırılmış devrimsel bir adım mıydı? Yoksa sadece yüksek voltaj fiziğinin ilginç, yanlış anlaşılmış ve belki de biraz abartılmış bir harikası mı? Sunduğumuz bu teknik kanıtlar ışığında bu teknolojinin mirası üzerine eleştirel bir şekilde düşünmek artık size kalmış. İzlediğiniz için çok teşekkürler.